Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığımız böyle bir kinetik kumu inceleyeceğiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma like atmayı ve kanalıma like atmayı, aynen doğru söylemiştim. Ve hayır ya arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şuradan da çıkarak arkadaşlar, şuradan ya da şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunun fiyatı galiba 20 liralık bir şeydi. Böyle kinetik kum Dino Park. Arkadaşlar isterseniz eğer bununla alakalı size bir şey videoları çekebilirim. Böyle rahatlatıcı videolar oluyor ya hani. Ses falan, bıçakla falan keserim isterseniz tabi. Böyle arkadaşlar. İçinde 200 gram kinetik kum, bir de 200 gram da yeşil kinetik kum var. Bir adet oyun havuzu varmış. 7 parça çılgın şekil varmış. 5 de dinozor kalıbı varmış. Şuradan açılıyor galiba, aynen. Böyle açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandan beri video atamıyordum. Çünkü derslerime falan girmeye çalışıyorum. Sınavlarıma falan çalışıyorum. O yüzden bir de arkadaşlar 30 abone olduktan sonra video atmak istiyordum ama bir türlü 30 abone olmadık. Ben dedim bari takipçilerimi üzmeyeyim. 30 abone olacağız diye video atmamazlık yapmayayım dedim ve video atmak istedim. Arkadaşlar içinden bir tane böyle yeşil kinetik kum. Bir tane böyle normal kinetik kum. Ve birkaç tane de şekil çıkıyor. Aa bakın arkadaşlar, burada da bir dakika arkadaşlar. Burada da böyle bir şekil çıkıyor. Güzel şekiller var. Bu da büyük ihtimalle oyun havuzu dedikleri şey oluyor. Hemen şöyle bir... Aslında hayır, bunu açmayayım isterseniz. Bu yeşili açalım. Böyle gördüğünüz gibi yeşili açalım arkadaşlar. Şöyle içine bir boşaltalım. Evet, böyle şuralarındakini de alalım. Evet arkadaşlar, böyle şöyle sıkınca böyle arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi efsane. Arkadaşlar çok rahatlatıcıymış yalnız, dedikleri kadar da var. Bakın böyle yapınca arkadaşlar hemen düşüyor. Bakın. Evet arkadaşlar, burada birkaç tane şeklimiz var. Şekillere bakalım.
Şuraya atalım. Evet. Bu arkadaşlar galiba şöyle bir şey. Aynen bu böyle. Hadi böyle şey yaparsın. İşte bu böyle bir şey. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bunun ne olduğunu bilen arkadaşlar yoruma yazabilir mi lütfen? Yoksa böyle bir şey mi? Arkadaşlar onun ne olduğunu bilen yorumlar kısmına yazabilir mi lütfen? Çok merak ettim şimdilik. Böyle bir şey var. Bunu böyle kesmek için mi acaba? Ne bunlar? Hiç rahat da kullanışlı değil yani öyle yapınca. Bir de böyle bir şey var. Arkadaşlar bunların ne olduğunu bana bilen biri söyleyebilir mi yorumlar kısmına. Eğer bu videonun yorumlara kapalı olursa diğer yorumlar video kısmına yazabilir misiniz arkadaşlar? Çok garip bir şey bu. Bakın arkadaşlar hepsi böyle. Arkadaşlar böyle sarı 2 olsun. Yeşil 1 olsun. Mor 3 olsun. Kırmızı da 4 olsun. Öyle yazın arkadaşlar. Ona göre ben de hangi 1, 1, 2 yazın. 1 bu işe yarıyor, 2 bu işe yarıyor falan yazın. Ona göre ben de bakayım yorumlara. Evet, hemen buradan bir falçatamızı alalım. Şöyle açalım. Ve şunu da şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada ben bunu bir gün dışarıda bıraktım. Ve hiç böyle şey olmadı. Nasıl diyeyim size? Kurumadı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok rahatlatıcı aslında. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle size de yaklaştırayım. Bir dakika arkadaşlar, kamera açısını değiştireyim. Evet arkadaşlar, böyle kameranın açısını değiştirdim. Size de şöyle da biraz daha yakınlaştırayım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle gördüğünüz gibi şunu böyle şey yapacağım. Böyle. Bakın biraz böyle rahatlatıcı. İşte istediğiniz gibi arkadaşlar. Bunu işte bilmiyorum, isterseniz yaparım. Böyle bakın. Sonra böyle de oluyor. Güzel arkadaşlar, 20 liralık bir şeydi galiba. Almanızı tavsiye ederim. Hatta ikisi de çok yani. İsterseniz birleştirebilirsiniz. İsterseniz birleştirmezsiniz. Şekillerin olduğunu bana söylerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Şuradan kanalıma abone olabilir. Şuradan da diğer iki videoma gidebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.